Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Çok kıymetli dinleyenlerim, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri her birinize sağlık, afiyet, hayırlı ömürler ihsan eylesin. Rızası istikametinde sürdürebileceğimiz bir hayat nasip eylesin. Razı olduğu hayatı yaşayıp, razı ve memnun olduğu hal üzere huzuruna varabilmeyi, razı ve memnun olduğu kullarıyla birlikte haşrolabilmeyi nasip eylesin ve razı olduğu kullar olan, nimet verdiği kullar olan peygamberlerle, sıddıklarla, şehit ve salihlerle cennette hemcivar olabilmeyi, komşu olabilmeyi Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Diyanet radyolarımızın stüdyolarından sesleniyoruz size her zaman olduğu gibi. Hem radyolarımızdan bizi takip eden kıymetli dostlarımıza, hem sosyal medya mecralarından takip eden kıymetli dostlarımıza tekrar Rabbimizin selamıyla onları selamlıyor. Tekrar Rabbimizin her birimize konuştuklarımızı, dinlediklerimizi, tekrar edip hatırladıklarımızı hayatımıza taşıyabilmeyi nasip etmesini niyaz ediyor. Programımızın hayırlı olmasını, verimli olmasını, bizim Kur'an-ı Kerim'le olan münasebetimize müsbet manada katkı yapmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyoruz. Nisa suresinden ayetler düzenli takip etmiyorum. Daha çok böyle konuşabileceğimiz, üzerinde birazcık daha durabileceğimiz ayetleri seçmek suretiyle böyle ilk sayfaya baktığımız zaman o ayetleri arz ediyorum. Ama sizden istirhamım sadece Nisa suresini değil, bütün sureleri böyle elimizin altında bir tefsir bulundurmak suretiyle okumayı ihmal etmeyelim. Yani günde birkaç sayfa bile olsa Kur'an'la olan münasebetimizi güçlü tutmaya, kuvvetli tutmaya çaba gösterelim. Çünkü bizi ondan uzaklaştıracak, bizi Rabbimizden uzaklaştıracak, rahmetinden uzaklaştıracak, rızasından uzaklaştıracak, bizi dünyaya çekecek o kadar fazla sebep var ki adeta bu yoğun koşuşturmaca içerisinde, hayatın hengamesi içerisinde asıl hakikati unuttuğumuz, ıskaladığımız, ertelediğimiz, ötelediğimiz olabiliyor. Büyük hakikati gözden kaçırdığımız olabiliyor. Halbuki takdir edilen süre, dünyadaki kalacağımız süre asıl hayatımıza göre pek kısa bir süredir. O süre bizim ebedi hayatımızın nasıl şekilleneceğini, cennet mi, cehennem mi olacağını belirlemede tek imkan ve fırsat olan bir süredir aynı zamanda. Onun için o süreyi iyi değerlendirmek, iyi geçirmek, bu dünyadan ebedi hayatımıza güzellikler taşımak, ebedi hayatımızın cennet ve cemal olması için dünyada bize verilen fırsatları kıymetini bilerek yaşamak herhalde en önemli önceliğimiz olmalı. Öyle olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. 58. ayet-i kerimenin üzerinde eğer zamanımız yeterse 59. ayet-i kerimenin üzerinde bugünkü sohbetimizde durmaya çalışacağım inşallah. Nisa suresinin. Buyuruyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu öncesinde وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا لَهُمْ ف۪يهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَنُدْخِلُهُمْ ظِلًّا ظَلِيلًا. İman edip de dünya hayatı, dünya ve ahiret için yani yararlı işler yapanlar ve amelü salihat, salih amel işleyenler. Bu Kur'an-ı Kerim'de çok geçen ifadelerden bir tanesidir. Yapmış olduğumuz iş salih olması için bir defa Rabbimizin razı olduğu, Kur'an-ı Kerim'in, sünnetin ölçülerine göre salih olabilecek bir iş olmalı. Faydalı, hayırlı, yararlı bir iş olmalı. Bu dünyayı ilgilendiren bir iş de olabilir, ahirete dönük bir iş de olabilir ama mutlaka salih bir iş olmalı, doğru bir iş olmalı, maruf bir iş olmalı, Kur'an ve sünnetin ölçülerine uygun işler olmalı. Böyle yapan insanlar senudhiluhum cennetin tecri min tahtiha'l enhar, içinden ırmakların aktığı cennetlere sokacağız onları buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Ve bu cennetlerde halidine fiha ebeda, içinde ebediyen kalmak üzere bu cennetlere alacağız onları buyuruyor. Rabbim hepimizin akıbetini içerisinde ebedi kalacağımız cennetler eylesin. Böyle bir akıbete ulaşmak için programa başlarken arz ettiğim cümleyi, benzer bir cümleyi bir kez daha arz edeyim. Allah Celle Celaluhu bu güzelliğe ulaşmanın tek imkan, tek mekan ve tek fırsatı olan Dünya hayatını rızasına uygun geçirebilmeyi, yaşayabilmeyi nasip eylesin her birimize. Hani hep diyoruz ya, tekrarı yok hayatın, bir dahası yok hayatın, bir başka fırsatı yok hayatın, geriye gelebilir miyim, telafi edebilir miyim hatalarımı demenin bir karşılığı yok hayatın sonunda. Onun için bir kere yaşanan ve bir kere ölünen bu hayat Rabbimizin rızasına uygun olmalıdır. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Hayatımda, ölümümde, ibadetimde, bütün kulluklarım, kulluk adına bütün yaptıklarım, duam, namazım, her şeyim alemlerin Rabbi Allah içindir. Onun için yaşıyoruz. Adıyla yaşıyoruz. Onun razı olması için gayret ediyoruz. Rabbimizden niyazımız bizi razı olduğu istikamete yöneltsin, razı olduğu işler yaptırsın, hesabını veremeyeceğimiz, altından kalkamayacağımız, izah edemeyeceğimiz yanlışların, karmakarışık işlerin peşinde, içinde, yanında, önünde ya da arkasında olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Tertemiz eşler var onlara ve nudhiluhum zillen zalila ve onları koyu bir gölgeliğe alacağız. Cennet tasviri yaptıktan sonra buyuruyor ki İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah size emrediyor. Ne emrediyor? Pek çok şey emrediyor. Peki burada 58 Nisa 58. ayeti kerimede emrettiği husus nedir? En tu'eddul emanati ila ehliha. Emanetleri ehline vermenizi emrediyor. Emanetleri ehline vermenizi emrediyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Ayet-i kerimeyi tamamlayayım. Birlikte inşallah açıklamaya çalışalım. Ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adli. Ve yine insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor Allah Teala Hazretleri size. İnna Allaha ni'imma ya'izukum bih. Allah size ne kadar güzel öğütler veriyor, değil mi?
Emanet, emaneti ehline vermek, adaletle hükmetmek, toplumun huzur ve saadet içerisinde ayakta kalıp varlığını devam ettirmesinin en temel esasları. Bunu anlatıyor Cenab-ı Hak. Allah size ne kadar güzel öğüt veriyor buyuruyor. Öğütler veriyor buyuruyor ve sonrasında da İnna Allahe kâne semî'an basîrâ. Şüphesiz ki Allah her şeyi işiten, her şeyi efendim görendir. Emanet korunması istenen maddi değerlerde olabilir, manevi değerlerde olabilir. Kur'an yolu meali var önümde. Oradaki hocalarımızın yaptığı açıklamayı olduğu gibi arz edeyim size. Kişinin kullanıp sahibine iade etmek üzere aldığı emanet, bir eşya. Kişinin kullanıp da sahibine iade etmek üzere almış olduğu bir eşya, bir mal, bir şey emanet olduğu gibi devletin hizmet makamları da emanettir. Devletin hizmet makamları da emanettir. Bakın ben bir kamu radyoculuğu yapan, manevi, dini alanda hizmet eden bir radyonun stüdyosundan size sesleniyorum. İçerisinde bulunmuş olduğumuz stüdyoda yanan stüdyo ışıklarından kullandığımız mikrofonlara kadar, efendim bu kayıtların sesin size ulaşmasını sağlayan cihazlardan, efendim burada içtiğimiz suya, kullandığımız kağıt ya da kaleme kadar her şey bir süreliğine bizim hizmetimize verilmiş emanettir. Dilediğim gibi kullanabilir, dilediğim gibi yiyip dilediğim gibi içebilirim deme imkanımız asla olmayan bir emanettir. Mutlaka bütün kullandıklarımızda, yani bir insan işte devletin size tahsis ettiği bir makamdaysanız makam emanettir. Sizin hizmetinize verdiği araç varsa araç emanettir. Efendim oturmak üzere verdiği koltuk varsa, çok basit misaller arz ediyorum. Oturmak için size tahsis ettiği koltuk emanettir. Yazmak için verdiği kalem emanettir. Kullandığınız telefon emanettir. Efendim lavaboda kullandığınız su emanettir. Üzerinde yürüdüğünüz halılar bile emanettir. Netice itibariyle bir emanet bilincine sahip olmalı mümin. Biz emaneti hani şu üç şey münafıklık alametidir hadis-i şerifini çok sık okuyoruz, dinliyoruz.
Kişi konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiği zaman sözünde durmaz, emanete riayet etmezse münafık olur diyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu emanete riayet etmeyi biz daha çok bize bir şey bırakıldı. İşte bu telefonum alın sizin yanınızda dursun. Emanete bırakılan emanet sandığına, emanet kutularına bırakılan mallardaki olduğu gibi işte bir gün sonra, 5 saat sonra, 2 saat sonra, sınavdan sonra sınava giriyorum. Sınavın 2,5 saatlik süresi var. 2,5 saat sonra sizden alacağım. Bu 2,5 saatlik süredeki o eşyaya sahip çıkışım emanete sahip çıkmak olarak sadece böyle değerlendiriyoruz. Değil. Bu kadar dar değil yani. Bu da emanet elbette. Bu da emanet bilincine sahip olmak elbette. Ama kastedilen emanete riayet etmek, emanete sahip çıkmak, emaneti ehline vermek bu kadar dar bir alanı ilgilendiren, dar bir alana hitap eden bir mevzu değil. İşte yani maddi manevi bütün değerler, bizim birisinden aldığımız, geçici aldığımız emanet, eşya emanettir. Devletin arz etmeye çalıştığım, kullanmış olduğumuz makamlar ve bu makamlarda istifade ettiğimiz eşyalar her biri emanettir. İlim, din, anlaşma ve sözleşmeler emanettir. Komşuluk hakları emanettir. Karı koca hukuku emanettir. Ebeveyn çocuk ilişkisi emanettir. Anne babaya karşı vazifelerimiz, görevlerimiz emanettir. Komşuluk ilişkilerimiz emanettir. Amir memur ilişkilerimiz, işçi işveren ilişkilerimiz emanettir. Çalıştığımız bir iş yerinde efendim işçi olarak çalışıyorsak işi sadakatle yapmak emanettir. Emrimizde ya da bizim iş yerimizde çalışan işçinin haklarını korumak, vermek, efendim yediğimizden yedirme, giydiğimizden giydirme, nebevi ölçüsüne göre ona muamele etmeye çalışmak bir emanettir. Yani hayatın pek çok alanına yayılabilecek bir hadisedir emanet. Bütün bunlar korunacak, muhatap ve ilgililerine teslim edilecek. Ne maksatla verilmişse o maksata hizmet edecektir. Ne maksatla verilmişse o maksada uygun olarak kullanılacak, o maksada uygun olarak hizmetlerinden istifade edilecektir. Emanet, Allah emanetleri ehline vermenizi istiyor buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Emanetleri ehline vermenizi, sahibine vermenizi, layık olana vermenizi istiyor. Meselenin bir de şu boyutu var.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşuyorlar biliyorsunuz. Böyle sohbetinin ortalarında, işte sohbeti devam ederken daha doğrusu arkadan birisi, bir bedevi, bir kişi ne zaman kıyamet kopacak diye hop diye bir soru soruyor. <laughs> Tabirimi mazur görün. Yani ortadan bir soru soruyor. Konuyla alakalı olmayan filan. Demek ki zihnini meşgul etmiş. Bu tür sorular bizi de çok meraklandırır, zihnimizi meşgul eden sorulardır. İnsan <clears throat> yarın belki de gün içerisinde ölme ihtimalinin olduğunu unutur. Daha çok kıyametin kendisini ilgilendirmeyen, kıyametin kopmasına yoğunlaşır. Halbuki insanın ölümü kıyametin kopmasından daha yakındır kendisine. Yoğunlaşması gereken Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesiyle men mate fakat kâmet kıyametü. Kim vefat ederse, ölürse onun kıyameti kopmuştur. Ne hazırladın sen kıyametine şeklindeki cevapları var bu tür sorulara Efendimiz Aleyhisselam'ın. Hazreti Peygamber Aleyhisselam sözünün devam ettiği esnada, sohbet etmeye, konuşmaya devam ettiği esnada sorulan, aniden sorulan, alakasız bir şekilde sorulan kıyamet ne zaman kopacaktır sorusuna cevap vermiyor o esnada. Sözünü bitiriyor. Sözünü, söyleyeceği hususu, anlattığı konuyu tamamladıktan sonra soruyor. Biraz önce kıyametten soran kişi nerede? Kıyametten soran kişi nerede? Dedikten sonra işte burada o kıyametten soran, kıyameti soran kişi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İzâ duyyi'atil emanetu, emanet zayi edildiği zaman fentaziris sa'a, kıyameti bekle. Bakın Efendimiz kıyametin kopmasıyla alakalı bir saat, bir tarih asla vermez. Hiçbir ifadesinde Kur'an-ı Kerim'de vermez. Daha çok dengenin bozulması, sosyal hayatın çürümesi, efendim hakkın, hukukun, adaletin ve benzeri güzel kavramların toplumun huzur ve mutluluğunu, saadetini temin eden esasların çiğnenmesinin, yıkılmasının, yıpranmasının toplumun kıyameti anlamına geleceğini ne işaretle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam اِذَا ضُيِّعَتِ الْاَمَانَةُ فَانْتَظِرِ السَّاعَةِ, emanet zayi edildiği zaman kıyameti bekle buyuruyor. Tekrar soruluyor.
Ne demek emanetin zayi edilmesi? Emanetin zayi edilmesi de nasıl olur? Şeklinde soru gelince Efendimiz Aleyhisselam işte bu ayet-i kerimeyi adeta açıklar mahiyette İzâ vussidel emru ilâ gayri ehli. İş ehil olmayana verildiği zaman kıyameti bekle. İş ehil olmayana verildiği zaman kıyameti, ehliyeti olmayan kimseye iş verildiği zaman kıyameti bekle. Şimdi otobüse biniyoruz. Bir misal vereyim. Mahmut Toptaş hocamız bu misalleri çok sık verir. Allah selamet versin. Otobüse biniyoruz. Ya bu otobüsü kim kullansın diye. Efendim elbette ehliyeti olan kullanacak. Bu konuda uzmanlığı ve ustalığı olan kullanacak. Şimdi yani ehliyeti olmayan kimseye otobüsün kaptanlığı, şoförlüğü teslim edilmez. Uçağa biniyoruz, uçağı kim uçursun? Elbette pilotluk ehliyeti olan, pilotluk belgesi olan kimse kullanacaktır. Pilot olmayan kişiye uçağın uçurulması emanet edilmez. Dolayısıyla emanetler ehil olan kişilere verilmelidir. Hangi konuda olursa olsun bir iş yaptırırken, efendim bir yöneticilik belirlerken, efendim bir sorumluluk üstlenirken aklınıza ne gelirse gelsin aramamız gereken şey ehil mi değil mi? Layık mı değil mi? Yapabilir mi yapamaz mı? Bu vasıfları taşıyor mu taşımıyor mu? Şeklindeki bir arayış içerisine girmektir. Eğer bu arayış olmazsa, ehliyete riayet edilmezse ve vasıflarını taşımadığı, gereklerini taşımadığı bir yük, bir iş, bir insana tevdi edilirse bu emanete riayetsizlik olur ve Allah'a isyan olur. Allah'ın emrine isyan olur. Çünkü Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Allah <clears throat> emanetleri ehline vermenizi istiyor buyurmaktadır. İnşallah bu kaldığımız yerden önümüzdeki programda da devam edebilmek ümidiyle o zamana kadar hepinizi Allah'a emanet ediyor. Onun selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun diyorum.